Merhaba arkadaşlar. Bu hafta kurumumuzda yapılan Çap Yayınları'nın ikinci TYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlayacağız. Şu duyuruyu da yapalım. Ben sadece kurumda yapılan denemeleri çözüyorum. Farklı bir deneme çözmüyorum. Dolayısıyla farklı kanallardan bana ulaşan arkadaşlar cevap anahtarı istiyorlar. İşte şu denemenin cevap anahtarı veya farklı bir denemenin cevap anahtarı gibi. Farklı deneme çözmediğim için o cevap anahtarlarına tabii ki ulaşamazsınız. Sadece çözdüğüm denemenin cevaplarını sizlere paylaşıyorum. 30. soruyla başlayalım. Drone ile emniyet kemeri takmayan sürücüleri tespit eden trafik şube ekipleri peş peşe seyir halinde olan iki aracı izlemektedir. İki araç arasındaki mesafe 9 metre. Şurası 9 metre. Ve helikopterle B aracı 17, A aracı 10 metre mesafede. Özel üçgen görüyorsunuz. Bu tip sorularda arkadaşlar şöyle düşünün. Acaba bunlar özel üçgen olabilir mi? Hipotenüsü 10 olan 6, 8, 10. Hipotenüsü 17 olan 8, 15, 17 olabilir mi? Şuraya 6 yazarsam, şuraya da 8 yazarsam 6, 8, 10 ve büyük üçgende 8, 15, 17'yi sağladığı için verdiğim cevap doğrudur diyor ve yükseklik 8 olur. 31. soru. Kübra bir kağıda çizdiği ABCD dikdörtgeninin AB ve DC kenarlarını ikişer santimetre kısaltıyormuş. Yani şuralar 2, 2 kısalıyor. Diğer kenarda üçer birim kısalarak şöyle yeni bir dikdörtgen elde ediyor. Şurada da AEFG kare olduğu söyleniyor. O zaman şu kenara x dersem burası ne olacaktır? X artı 3 olacaktır kareden dolayı. EBCK şu alan S ise DF, DKFG üstteki de 2S oluyormuş. Ve ABCD dikdörtgeninin alanı kaçtır? Şimdi S alanı nedir? 2x dikdörtgenin alanı. 2S alanı nedir? 3 çarpı x artı 3.
S yerine 2 yazarsak 4x eşittir 3x artı 9, x eşittir 9 bulunur. Yani şurası 9. Burası da 12. Yani 14. Uzun kenar 14. 9 çarpı 14 ne yapar? 4 kere 9 36, 9 126 bulunmuş olur. 33. soru. Şekilde ABC üçgeni BD boyunca katlanıyormuş. Şu çizgi boyunca katlanıyor. A noktası da BC'nin üzerine geliyorsa hemen gereğini yerine getiriyorum. Şu açı nereye geliyor? Şuraya geliyor. Yani BD uzunluğu açıortay olmuş oldu. AB nereye geliyor? Şuraya. AD uzunluğu da nokta noktalı parçanın üzerine geliyor. AB 10 veriliyor. O zaman katlandığına göre burası da 10'dur. AD 5 6 veriliyor. O zaman burası da 6'dır. BC 15 ise buraya ne kalıyor? 5. Hemen şimdi en büyük üçgende açıortay kolları verilmiş oldu. Bir kol 10, diğer kol 15. Her zaman ne diyoruz? Açıortayın kollarının oranı bacakların oranı eşittir. 6 bölü bacaklarda şuralar. 90 x eşittir buradan 9 bulunur. 34. soruya gelelim. Eren'in elinde yeterli sayıda birbirine eş ikizkenar üçgen kartonlar bulunmakta. Kartonları üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi diziyormuş. Ve çokgensel bölge elde ediyor. Eren'in elinde 15 tane kartondan bu şekli tamamlıyormuş. O zaman şu parçalar hep eşittir. Şu açılar da hep aynı değil midir? Böyle kaç tane var arkadaşlar? 15 tane. O zaman 360'ı 15'e bölersem bir tanesinin açısını bulmuş olurum. 24, 24 böyle hepsi 24. Peki burada amca ne istiyor? BAD. BAD şu açıyı istiyor. Şurada arkadaşlar şuraya eşit değil mi? İkizkenarı görüyor musunuz? Tepe açısı kaç? 3 tane 24, 72. Geriye kaç kalıyor? 108.
108'i 2'ye böl. 54, 54. Peki şu açılar kaç kaçtır? Tepesi 24 ise geri ne kalıyor? 156. 156'nın yarısı kaçtır? 78. Şuralar 78, 78. O zaman şurası da 78. 54'ü çıkarırsam 4, 2, şuraya da 24 kalmış olur. Düz aynaya çarpan ışın geldiği açıyla yansır. Yani şu ışın şöyle aynaya gelip böyle yansıyorsa şuradaki açıyla şuradaki açı birbirine eşittir. Çağan ve Doruk yere koydukları bir düz aynada aşağıdaki gibi bir deney yapıyorlar. Göz hizası yerden 160 santimetre yükseklikte. Yani şunun Çağan olsun. Hangisi Çağan'a benziyor? Doruk şu olsun. Bu da Çağan. Şurası kaç? 160. Yere diktir tabii ki. Buna göre yani 3 metre yani 300 santimetre değil mi? 300 santimetre aynadan bu tarafa gelince kimi görüyormuş? Doruk'un gözlerini görüyormuş. Göz hizası yerden 176 santimetre olan Doruk aynaya olan uzaklığı isteniyor. Benzer üçgen gördüğünüz gibi işte alfanın karşısında 160 var. Diğerinde alfanın karşısında 176 var. Eşittir. Şurası 300, diğeri x. Şu sıfırla bu sıfırı götürelim. Hatta 2'ye bölün 15, 2'ye bölün 8. X eşittir 176 çarpı 15 bölü 8. 8'de bunu sadeleştirelim. 176'yı 8'e bölersek 2, 8, 16, 22. X eşittir 22 çarpı 15. 20 tanesi 300, 2 tanesi 330. D şıkkı bulunmuş olur. 36. soru. Ahmet ve Mehmet isimli iki bahçıvan aşağıdaki gibi dikdörtgen biçimindeki bahçeleri sulamaktadır. 9-11 ve 8-12. Dikdörtgeni biçimindeki bahçeyi Mehmet ise diğer bahçeyi suluyor.
Evet. Sulanan bölgelerin alanlar toplamı, yani komple yeşil bölge 120 metrekare veriliyor. Evet arkadaşlar, sulanan bölgelerin toplamı 120 olduğuna göre iki bahçıvanın birlikte suladığı bölge, yani şu A bölgesi ortak sulanıyor. Orayı bulmamız gerekiyor. Şimdi şuraya B diyelim, şuraya C diyelim. A artı B nedir arkadaşlar? 9 çarpı 11, 99. A artı C nedir? 12 çarpı 8, 96. Hepsinin toplamını kaç veriyor? A artı B artı C'yi 120 metrekare veriyor. A artı B artı C kaç arkadaşlar? Onu bulalım. Şimdi A artı B nedir? 99 şurası. Karşıya atarsam C ne olur? 21 olur. C 21 ise A'dan karşıya atalım. A ne olur buradan? 75, yani ortak alan bulunmuş olur. 37. soru bir katlama sorusu yine. Şekil 1'de ön yüzü sarı, arka yüzü mavi olan ABCD dikdörtgen biçimindeki karton katlanmış. DC ve AB kenarları üzerinde sırasıyla EF noktaları seçilerek karton EF boyunca katlanıyormuş. Yani şöyle bir yerde bir E noktası, şöyle yapalım bunu. E noktası şurada bir yerde böyle katlanıyor. Biz her zaman ne yapıyorduk? Katlanmışı geri açıyorduk. Şöyle geri açalım. Şu parça şu parçadır değil mi? Şurası şurasıdır. Şu da şurasıdır. Bir de neye dikkat ediyorduk arkadaşlar? Şu çizginin üzerine katlandıysa bu hep açıortay oluyor. Buraya dikkat. Sonra ne diyor? Şekil 2'de BE doğru parçası çizilmesiyle oluşturulan FEB üçgeninin FEB açısının ölçüsü. FEB şu açı. Şu aradaki açının ölçüsü. FCB açısının ölçüsünün yarısı FCB. Şu açıya 2A dersek bu A oluyormuş.
EBF açısının EBF ölçüsü isteniyor. Burası 90 zaten. Burada arkadaşlar dikkat edin şimdi. O CFB üçgeninde iki iç bir dış açı eşit değil midir? Yani şurası 90 artı 2A'dır. A artı 45. Burası da A artı 45'tir. Şurayı şöyle devam ettirelim. Şu çizgi ters açıdan yukarı eşit değil midir? Şuraya. Yani bu ne demektir? Şu da eşittir. İkizkenar çıkıyor. Burayı umarım anlamışsınızdır. Z açıdan dolayı bunu yukarı taşıdım. O zaman şuraya 45 gelmez mi? Şurası A artı 45 ise şurası da A artı 45 olacak. 45. Peki 45, 90 veya Z'den şuraya da inmez mi o 45? Soru işaretini 45 bulmuş olduk. 38. soru. Burcu proje ödevini ev maketleri yapmak için dikdörtgenler prizması biçimindeki 3 tane özdeş süt kutusunu aşağıdaki gösterdiği gibi kartonu yapıştırıyormuş. Farklı yüzeyler üzerine yapıştırıyor. Burcu kutuların görünen yüzeylerini kaplamak için sırasıyla 200, 180, 160 santimetre kare kağıt kullanıyor. Bu durumda bir süt kutusunun tüm yüzey alanı isteniyor. Şöyle arkadaşlar, şu yüzeyine A diyelim. Şu yüzeyi B olsun, şurası da C olsun. Farklı 3 yüzeyine böyle isimler verelim. Şimdi alt tarafı yapıştığına göre 2A artı 2B artı 1C yüzeyi gözükmüyor mu? Bu kaçmış? 200. Diğerine bakalım. Şurası B'ydi. Şuralar C. Şu A. O zaman orada da bir A üzerine yapıştığına göre A artı 2B artı 2C 180. Şurası B'ydi. B'nin üzerine yapışmış. Şu C, şu da A. Yani 1B, 2A ve C eşittir 160. Bunları taraf tarafa toplasak arkadaşlar 5 tane A artı B yapar ve C. 2, 3, 4, 540.
540'ı 5'e bölersek ne yapar? 108. Peki bir kutunun yüzey alanı 2A, 2B, 2C değil midir? İkişer tane var. Dolayısıyla 216 bulunmuş olur. 39. soruya geldik arkadaşlar. Arsasına bir kare prizma biçiminde bir bina yaptırmak isteyen Osman Bey, bina arsa payı oranı hakkında aşağıdaki maddeleri içeren bir yazı yazılıyor. Yazı alıyor. Birinci maddede diyor ki, binanın yapılacağı taban alanı, binanın yapılacağı arsanın alanının 1/4'i. Kare şeklinde arkadaşlar. Şöyle bir kare şeklinde arsamız var. Bunun 1/4'ünde ne yapacağız? Bina yapacağız. Binadaki kat sayısı, şu böyle bir de şey çizelim. Bina kare prizma şeklinde. Evet. Binanın yapılacağı arsanın alanının binanın oturacağı tabanın alanına oranı en az bir katı, en fazla 3 katı olmalıdır. Şimdi bu dursun. Üçüncü maddeye bakalım. Binadaki katların yükseklikleri eş olmalı ve kat yüksekliği binanın oturacağı tabanının bir kenarın uzunluğunun en az 6'da 1'i, en çok 4'te 1 olmalıdır. Şimdi en büyük bina yapılacaksa arkadaşlar, şurada bakınız. Osman Bey arasında bu koşullara uygun en yüksek binayı yapacaksa arkadaşlar, şuraya 4K diyorum. 4'te 1'i de ne oluyor? 1K oluyor. Şimdi şu maddeye bakın. Binanın yapılacağı arsanın alanının binanın oturacağı taban alanına oranının en az bir kat, en fazla 3 kat. 3 katı olmalı. 3 kat ne yapar? 12K. Yükseklik 12 kat olmalı. 12K. Şimdi binanın yanal alanı 4 çarpı 12 değil mi? Oran olduğu için sadece şeyler alalım. 4 çarpı 12 100.
4 tane var. Bir 4 ile çarpalım. Tüm yana alanı bulduk. Bölü çim ekili alan. Şuraya da çim ekilecek arkadaşlar. Şimdi şuraya bir kenara ne dedik? 4K dedik. O zaman burası da 4K. 8K. Yani şu bölge çim ekilecek. Orası da ne yapar arkadaşlar? Burası 16. 3 tane 16 değil mi? Bu 16'yı götürür. 12 bölü 3 4 bulunmuş olur. 40. ve son sorudayız arkadaşlar. Kenar uzunlukları 6-8 olan 6-8 olan dikdörtgen biçiminde bir karton köşegen boyunca kesilip alttaki şekildeki gibi orijinin birinci bölgesinde konuşlandırılıyor. Şimdi kısa kenar 6, uzun kenar 8. Şurası 6'dır. Şu zaten şuraya gelecektir. Şurası da 2 olacaktır. Şuradaki noktanın A bölü B oranı isteniyor. Şimdi arkadaşlar şuradan aşağı dik çekersem şöyle. Şurası A. Şunun hepsi 6'dır zaten. Şurası da B değil midir? Yani şu oran B. Orada temel benzerlik yapamaz mıyız? Şöyle. Şurası B, şurası A. A bölü B eşittir 8 bölü 6 olmaz mı? O da ne yapar? 4 bölü 3. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki denemede